Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bomb gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep alt aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bimini microfon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesebilir asi ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör ve de ölüm asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her an ozon. Yanıma gelenin canına girecektir ey bimini microfon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen gülü ben günü sen fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni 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 yüreğimi göremedin kendini beni beni yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladın barışta yarıladın acımadan aldın Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul kalem harp okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı Mama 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 mikrofonunu getirsene bana baksana laklak etme sakın ha sen beni dinle kelimelerimi kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazdım ha İhtiyacınız var mı yardıma hatalı rhyme'lar fatal rhyme'lar çatal olur ha yatacaktır yere bana banacaktır kanacaktır akacaktır rüzgar gibi esecektir geri gelecektir. Ceza etnik bir sentezdir bela teknik bir arızadır üç fazdır kanadı kırıktır taktik kuşkunun oluşumudur şu yaptığım rapteki uçurumdur. Bak beni gör hadi kamil ol tepeden tırnağa sen hami ol Rap'e göz kulak oldum sen de ol hadi Holocaust'u gören insan ol Ar gibi uç kartal gibi kon ve de sen köle ol ne de ben patron rhyme'larım can yakabilir ha pardon ya ey bemene mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi muamelesi kesebilir asi ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör ve de ölüm asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her an ozon. Yanıma gelenin canına girecektir ey bemene mikrofon. Bana bak yo kalbini aç sana tak yo muamele pak katarakt yo görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen kendini Nostradamus sanına namus gerekir ceza gibi bir kabus gerekir fanus gibi deliğinize şekilde muz sokulur. Bana bir bakınız sakınız underground'ı kafanızı takınız yakınız aleve veriniz her yere Holocaust'u görünüz gösteriniz işte bu hip hop gösterimiz. Yo Allah rap'in cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Şimdi bana bir bakınız haydi. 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 Şimdi bana bir bakınız sakınız underground'ı kafanızı takınız haydi. Bana bir bakınız sakınız underground'ı kafanızı takınız siz haydi. Mama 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 microphone show. Mama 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 mi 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 mama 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 mi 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 microphone show microphone show.